Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarım ve Orman Bakanlığı, Birşah markalı sütlerde tamamen su bulunduğunu tespit ederek toplatma kararı aldı. Danone'den yapılan açıklamada yaşanan olayın münferit olduğu iddia edildi. Tarım ve Orman Bakanlığı, Birşah markalı sütlerde tamamen su bulunduğunu tespit ederek toplatma kararı aldı. Birşah sütlerin üreticisi olan Danone, üretim aşamasındaki teknik bir aksaklık nedeniyle hatalı ürünlerin toplatılacağını duyurdu. Danone tarafından yapılan açıklamada, yaşanan durumun üretim aşamasındaki teknik bir aksaklıktan kaynaklandığı belirtildi. Süt ve sütlü ürünler üretimi yapmakta olduğumuz tesisimizde kullanılan UHT süt üretim teknolojisi gereği, üretimin başlangıcında sıcaklık dengesini sağlamak amacıyla içilebilir su kullanılmaktadır. Üreticilerinden olduğumuz Birşah marka 1 litre %3,1 yağlı UHT içme sütünün üretim hattında yaklaşık 1 dakika süreyle münferit bir teknik aksaklık yaşandığı ve bunun neticesinde 176 L parti nolu ürünün yaklaşık ilk 100 litresinde 100 paketin sehven içilebilir suyun paketlendiği tespit edilmiştir. Yaklaşık 100 litre gibi sınırlı sayıdaki içilebilir su içeren ürün halk sağlığını etkileyecek bir tehlike oluşturmamaktadır. Şirketimiz tüm faaliyetlerinde kalite ve gıda güvenliğini daima her şeyin üstünde tutmakta olup geriye izlenebilirlik yapılarak ürün satışa sunulduğu tüm noktalardan toplatılmıştır. Benzer bir durumun tekrar yaşanmaması için tedbirimizi aldığımızı kamuoyunun bilgisine saygıyla sunarız. Ayrıca tüketici memnuniyeti amacıyla elinizde 176 L parti nolu ürün bulunması halinde tüketici hattımıza ulaşmanızı rica ederiz.